فاخضرت بساتيني وأشرقت.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, inşallah Allah Azze ve Celle'nin hayat rehberi olarak indirmiş olduğu kitabımızın 18. sırasında yer alan Kehf suresinin 83. ayet-i kerimesinden itibaren okuyup anlamaya çalışacağız. Bu bölümde Rabbimiz bize Zülkarneyn Aleyhisselam'ın kıssasını anlatacak. Bildiğiniz üzere Yahudiler gelip Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin peygamber olup olmadığını denemek için, eğer peygamberse bunu kesinlikle bilir diye 3 tane soru sormuşlardı. 3 tane sorudan bir tanesi de neydi? Bu idi. Yani Ashab-ı Kehf'in kıssası, Hızır Aleyhisselam'ın kıssası ve Zülkarneyn Aleyhisselam'ın kıssasıydı. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme de Allah Azze ve Celle 101. ayet-i kerimeye kadar Zülkarneyn Aleyhisselam'ın kıssasını ne yapacak? Anlatacak. Onlar gelip de sormaları üzerine Rabbimiz Kehf suresinin içerisinde bu bilgileri bize anlattı. Bu bilgilerde düşünüp ibret almak isteyenler için çok önemli, imana yönelmek için deliller vardır. Çünkü Rabbimiz Azze ve Celle bu bilgileri yeryüzünde yaşayan insanların, geçmiş zamanlarda yaşayan kişilerin üzerinde bilmedikleri o tarih arasındaki gelişen hadiseleri ne yapıyor? Anlatıyor. Bunu anlatan kimdir? Böyle bir güce sahip olan kimdir? Kendisine itaat edilmesi gereken kişidir. Allah Azze ve Celle bu metinliğe sahip olduğu için insanlar ne yapmalıdır? Allah Azze ve Celle'nin bu bilgisi sonucu Rabbimize yönelmelidir, iman etmelidir. Rabbimiz bize 83. ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Ve yes'elûneke an zilkarneyn. Ey Muhammed, sana Zülkarneyn'den sorarlar. Kul se'etlû aleyküm minhu zikra. De ki, size ondan bir yaşanmış olan kıssayı ben size anlatayım mı? Onun durumunu veya onun hakkında ben size bilgi vereyim mi diye Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne yapıyor? O Yahudilere cevap olmak üzere soruyor ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin anlatacağı Allah Azze ve Celle'nin bildirdiği ayetler ile olan tanım şöyle. Zülkarneyn'in kim olduğunu belirlemek için ilk dönemlere gitmek gerekirdi ki bu Zülkarneyn aleyhisselam hakkında önceki dersimizde ne yapmıştık? Açıklama yapmıştık kardeşlerim. Yani İskender, Hüsrev, Cyrus veya Kisra olduğuna dair bilgiler bize gelmekteydi. Bu kişi büyük bir güce sahip olan kral. Onu bütün tarih bilgisine sahip olan o günkü yaşayan kişiler de ne yapıyorlar? Duymuşlar, kulaktan kulağa biliyorlar. Fakat o bilmiş oldukları Zülkarneyn aleyhisselamın inanmış olduğu inanca da sahip değiller. Onun belirttiği yaşam biçimini de kabul etmiyorlar. Zülkarneyn aleyhisselamın Kur'an'da anlatmış olduğu özelliklerine bakacak olursak kardeşlerim, Zülkarneyn kelimesi iki boynuzlu anlamına gelmektedir. Doğu ve batıya ne yaptı? Gitti. Doğuyu ve batıyı, ikisinin arasındakilerin her birini kendi egemenliği altına aldı. Oranın hükümranı kendisi oldu. Yani iki boynuzlu olarak Yahudiler tarafından çok iyi bilinen bir kişiydi. Çünkü onların, Yahudilerin teklifi üzerine Mekkeli müşrikler bu soruyu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sordular, yönelttiler. Onlar bilmedikleri sorunun cevabını almak için ne yapmazlar? Soru sormazlar. Bildikleri sorunun cevabını almak için Peygamber Efendimiz'e sordular. Bu nedenle iki boynuzlu diye bilinen şahsın kim olduğu hakkında bize bilgi verir misin diye sordular. Ve o krallığın hangi krallık olduğunu öğrenmek için biz sana geldik. O krallık hakkında bize bilgi ver, biz iman edeceğiz dediler. Ashab-ı Kehf'i bize anlat. Hızır Aleyhisselam'ı bize anlat. Biz iman edeceğiz dediler. Ama iman ettiler mi? Etmediler. Yani insanlar kendileri delil istiyorlar. Kendileri şu şöyle olursa biz Allah'a yöneleceğiz diye söylemeleri veya o şekilde bir sözleri olmasına rağmen Allah Azze ve Celle onların işlerini dedikleri gibi yerine getiriyor. Fakat onlar yine Allah'a yönelmiyorlar. Tarihte helak edilen kavimlerin her birinin yapmış olduğu durum da budur zaten. Bütün kavimler peygamberlerine varıp sen bize mucize gösterirsen biz iman edeceğiz dediler. Fakat kendilerine mucize gelmesine rağmen iman etmediler. Yaşamış olduğumuz bugünde de insanlar Allah Azze ve Celle'nin kitabını bilmiş olmasına rağmen Resulü tanıyor.
hangi amellerin iyi, hangi amellerin kötü olduğunu, içkinin zararlı, namaz kılmanın gerekli, faizin malı yok edici, sadakanın malı çoğaltıcı olduğunu, anne babaya iyi davranmanın gerekliliğini bilmiş olmalarına, insanlara küfretmenin zararlı olduğunu, kötü söz söylemenin nehyedildiğini bilmiş olmalarına rağmen ne yapmıyorlar? Yine bu fiillerden uzak kalmıyorlar. İnsanlar biliyorlar fakat bildikleri amellerin içeriğini yerine getirmiyorlar. Rabbim Azze ve Celle her birimizi bildikleri ile amil olanlardan eylesin kardeşlerim. İkincisi, Zülkarneyn'in fetihleri doğudan batıya, daha sonra da üçüncü bir yöne, kuzeye, güneye doğru yayılmış büyük bir kral, büyük bir fatih olduğu belirtilmektedir. Kur'an'ın indirilmesinden önce böyle büyük fatih olan birkaç kral vardır. Zülkarneyn aleyhisselam da bu krallardan bir tanesidir. Bu isim ancak krallığını Yecüc ve Mecüc saldırısından korumak için iki dağın arasını kapattığından dolayı Zülkarneyn aleyhisselamın gücünü anlatmaktadır. Veya Kur'an-ı Kerim'de bu şekilde bize Rabbimiz Zülkarneyn aleyhisselam hakkında bilgi vermektedir. Aynı zamanda öyle bir duvarın, yani o Zülkarneyn aleyhisselamın kapatmış olduğu iki dağın arasına örmüş olduğu duvarın nasıl yapılacağını diğer insanlar bilmiyorlar. Zülkarneyn aleyhisselama gelip bizi bu Yecüc ve Mecüc'ten, onların zalimliklerinden kurtar diye söylemeleri üzerine böyle bir akla da sahip olan, böyle bir ilme de sahip olduğu belirtiliyor. Biz Yecüc ve Mecüc'ü nereden öğreniyoruz? Kur'an-ı Kerim'de Yecüc ve Mecüc anlatılmamış olsa biz Yecüc ve Mecüc'ten haberdar mıyız? Değiliz. İşte Allah Azze ve Celle bu bilgileri bize haber veriyor. Ve yukarıdaki özelliklerinin yanında Zülkarneyn Aleyhisselam Allah Azze ve Celle'ye ibadet eden bir kral ve adil bir yönetici idi. Çünkü Kur'an her şeyden önce bu özellikleri ne yapmıştır? Bize vurgulamıştır. Zülkarneyn Aleyhisselam isim olarak bu kıssada 3 defa ne yapmaktadır? Kur'an'da geçmektedir kardeşlerim. Allah Azze ve Celle 3 defa adını anmıştır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme buyuruyor ki Rabbimiz, ey Muhammed, sana Zülkarneyn ne yapıyorlar? Onlar soruyorlar. Onlara sen cevabını ver. Zülkarneyn'in haberini sordukları zaman Mekke kafirleri ehli kitaba, Yahudiler bir heyet göndererek Peygamber Efendimiz'i denemek istiyorlar. Mekke cahiliye toplumu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Kur'an'ı uydurduğunu söylüyorlardı. Veya şehir dışında bilgili birilerinden alıp da yazdığını söylüyorlardı. Ve Yahudilerle tanıştıklarında Yahudiler kendilerine varın dedi, siz Abdullah oğlu Muhammed'e şu üç tane sorunun cevabını alın diye ne yaptılar? Yönlendirdiler. Yahudiler de geldiler, işte siz bu soruların cevabını sorun, eğer onlara söylerse peygamberdir, söyleyemezse zaten peygamber değildir deme durumunda oldular. Ashab-ı Kehf kıssasında da Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem inşallah kelimesini söylemediği için kaç gün vahiy kesilmişti? 13 gün boyunca mı kesilmişti? Yani uzun bir süre Allah Azze ve Celle vahyi ne yaptı? Kesti, cevabını veremedi. Yani Allah Azze ve Celle dilemediği sürece hiçbir şey yok. Allah Azze ve Celle peygamberini bile bunu ben görevlendirdim, bu benim seçkin elçim, insanları bana itaat etmeye davet ediyor diye üzerinde ne yapmıyor? Ayrım yapmıyor. Peygambersen bile Allah'ın dilemesine tabi olacaksın. Allah'ın dilemesine tabi olmazsan senin de gideceğin yer Zümer suresi 65. ayette buyurduğu üzere eğer şirk koşarsan bütün amellerin boşa gider konumuna düşüverirsin, Allah korusun. Ve onlar dediler ki ona yeryüzünde gezinen adamı, ne yaptıkları bilinmeyen yiğitleri, bak soruları da içeriğini ne yapmıyorlar? İsimcek sormuyorlar. Ne yaptığı bilinmeyen yiğitleri ruhu sorun. Ruh üzerinde de ondan ne yapın? Bilgi alın diye birilerine gidip de onlar hakkında bilgi almasın diye bunu söylüyorlar. Bu bilgilerin her biri onların kitabında, Tevrat'ta, İncil'de mevcut. Onlar bu bilgiye sahip oldukları için Peygamber Efendimiz'e soruyorlar. Bunun üzerine Kehf suresini Allah Azze ve Celle indirdi. İbn Cerir burada Emevi el Magazi isimli eserinde isnadı zayıf olan bir hadis-i şerifte isnadı zayıf hadislerde sahih hadisler, bir de isnadı zayıf olan hadisler olmak üzere. Burada isnadı zayıf bir hadisi bize naklediyor. Şöyle ki Ukbe İbni Amir dedi ki Yahudilerden bir topluluk gelip de Peygamber'e Zülkarneyn'i sordular. Hazreti Peygamber daha başından itibaren onlara Zülkarneyn aleyhisselamın kıssasını ne yaptı? Anlatmaya başladı. Ve Zülkarneyn aleyhisselamın Rum asıllı bir delikanlı olduğu, İskenderiye kralı olduğu, oraya hakim olduğu veya isminin olduğu üzerine bilgi verdi.
Ve bu şekilde onlara anlatmaya başladı. Rabbim Azze ve Celle inşallah bu anlatılan kıssanın içeriğinden her birimizin ibretler almasını her birimize nasip eylesin. 84. ayet-i kerimeden itibaren inşallah önümüzdeki derste devam edelim. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ente estağfurke ve etûbü ileyk.